Ben Muhammet Subaşıoğlu Başkanımıza bu güzel, onurlu ve aynı zamanda da sorumlu, ağır bu görevde kendisine başarılar diliyorum. Bir kardeşi olarak e, bunu ifade etmek isterim. Çünkü biz daha önce de siyaset arenasında beraber yol arkadaşlığı yapmış iki kardeşiz. E, Merkez Efendi Belediyesi iki bin on dört tarihinde AK Partili bir belediyecilikle ta-, e, tanıştığı anda biz de yanında Merkez Efendi Belediye Meclis Üyesi olarak beraber çalıştık. Kurucu Belediye Meclis Üyesi olarak beraber çalıştık. Kendisi de bugün hala daha Merkez Efendi'nin e, sağına soluna baktığınızda gördüğünüz bütün yapıların mimarı da o dönem yapılan yapılardır ve bunun da mimarı Sayın Muhammet Subaşıoğlu'dur. Biz de o dönem beraber çalışma arkadaşlığı yaptık. Kendisi gerçekten çalışkan, zeki ve gün günde belki on iki on üç saatten daha fazla çalışan, çok az uyuyan bir kişiliğe sahipti. Ee, inşallah yine aynı şekilde bu çalışmalarını yine il teşkilatımızda yapacak. Zaten orada da bir tecrübesi var. İl teşkilatında daha önce zaten kurucu olarak görev aldı. Bizim partimizdeki her zaman ifade ettiğimiz gibi asla ve asla hesaplaşmaya yer yoktur. Bizde helalleşme vardır. Çünkü buralar biz ilk geldiğimiz günde ifade ettik. Aday olmayacağımızı açıkladığımızı da ifade ettik. Buraların hep geçici bir yer olduğunu, burası hizmet edebilmek için bize verilen bir fırsat olduğunu, millete hizmet etmek için bir fırsat olduğunu ifade ettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın da güveni bize bu noktada e, dört yıldan beri gerçekten de hem e, bir milletvekili ve Cumhurbaşkanı, sonra tekrar Cumhurbaşkanlığı seçimi ve sonra da otuz bir Mart seçimlerini teşkilat mensuplarımızla gerçekleştik. Kimi seçimlerde e, sevindik, kimisinde de üzüldük. Üzüldüğümüz en son seçimde tabii ki bu üzüntümüz bizi ümitsizliğe sevk edecek bu durum asla değil. Ben inanıyorum ki bizden sonra bayrağı devralacak Muhammed Başkanımızla birlikte e, biz de her zaman, her an telefonun bir ucunda onunla yine birlikte olacağız. Tabii bundan daha da önemlisi, biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız bizim ilk kongremize katılacak. on Ocak iki bin yirmi beş Cuma günü saat ikide inşallah dokuz Kavaklar Hasan Güngör Kapalı Spor Salonu'nda Sayın Cumhurbaşkanımızı ağırlamanın da bizler şimdiden e, heyecanlı yaşıyoruz. Bizler hem bu tarafta Sayın Cumhurbaşkanımızın gelmesini coşkuyla karşılamak için e, çalışmalar yapacağız. Bir taraftan da başkanımızla da birlikte hem istişarede bulunacak ve en iyi şekilde de milletimizi oraya davet edeceğiz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı da burada coşkulu bir şekilde de uğurlamanın gayreti içerisinde olacağız.
Ben Yücel Başkanımdan e, bu bayrağı devralmaktan da ayrıca mutluyum. Çünkü bir kardeşle abi arasında bir e, bayrak değişimi olarak e, bunu görüyorum.
Allah razı olsun. iki bin yirmi yılından bugüne kadar yaklaşık dört yılı aşan bir süre içerisinde Yücel Başkanımız alnının akıyla Denizli AK Parti ilçe ba-, il başkanlığını layıkıyla, e, emeğiyle, heyecanıyla, gayretiyle, dürüstlüğüyle yapmıştır. Arkasında hiçbir, e, yanlış bırakmadan doğru ve düzgün bir şekilde inşallah bu kongrede, e, bir bayrak değişimi olacak. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Hem ailesi hem çocukları büyük fedakarlıklar yaptı. Bu işler kolay değil. İl başkanı gerçekten bir milyonu aşan Denizli'mizde herkesin doğrudan muhatap olduğu, herkesin, e, talepte bulunduğu, herkesin problemine çözüm aradığı çok önemli bir makam. Bu anlamda Yücel Başkanımız, e, hakkını helal etsin bu teşkilat. E, e, çünkü gerçekten ailesinden fedakarlık yaptı, çocuklarından fedakarlık yaptı, zamanından, işinden fedakarlık yaptı.
Helal olsun, helal olsun.
Çok güzel bir noktaya getirdi. Ben sıfır noktasından almıyorum. Çok önemli bir, e, noktadan, önemli bir merhaleden, önemli bir başarı çıtasının olduğu yerden Yücel Başkanımızdan bu bayrağı devralıyorum. Onun için bugüne kadar yapmış olduğu bütün hizmetler için kendisine teşekkür ediyorum.
Dün akşam Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hem selamlarını önce ileteyim hem de o konuştuğunda da biz de burada onu dinleyecek bir kişi olduğumuzu da sizlerin huzurunuzda ifade etmek istiyorum. Çizdiği iki bin on dört yerel seçimlerinde Merkez Efendi Belediye Başkanı olduğu gün biz de
Yeni ve güzel görevlere inşallah bir başlangıçtır. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız bizleri Yücel Başkanımızla beraber ağırladı. Tek tek görüşmeye aldı. Orada da Yücel Başkanımızla ilgili gayet net, gayet güzel şeyler bize söyledi.